Herkese merhabalar, Evrim Ben kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Güneşin Çocukları Aslan Burçları kanalıma hoş geldiniz. Lütfen dinlediğiniz videoyu beğenip yorum yapar mısınız? Alma verme dengesi için arkadaşlar. Sizler için Haziran ayındaki enerjiler nedir? Bunlara bakacağız. yirmi bir Haziran'a kadar İkizler Burcu'nun etkisiyle çok hareketli zamanlarınız olacak. Çok sosyalleşeceksiniz. Ee, çok fazla arkadaş kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınız arasında e, çok aranılan, sevilen, çağrılan kişilerden olacaksınız sevgili Aslan Burçları. Ama yirmi bir Haziran'dan sonra yengece geçtiği için e, birazcık daha içe dönmeniz olacak arkadaşlar. Bunun bilgisini vererek hemen enerjinize bakıyorum. Yavaş yavaş burçları çekiyorum arkadaşlar Haziran ayı için. Bu ay biraz geç kaldık ama olsun. Önemli olan niyet. <clears throat> Yeni bir başlangıç döngüsündesiniz arkadaşlar. Bir böyle yeniden doğmuş gibi harika bir enerji hissedeceksiniz Haziran ayında. Devam edelim. Birçok şeye başlayabilirsiniz. Yeni bir işe, yeni bir kursa. Hayatınıza yenilikler gelecek. Yeni kapılar açılacak. Ee, bunun haricinde de çok büyük bir şifa geliyor. Bakın. Özellikle de sekiz rakamıyla bolluğunuza, bereketinize şifa geliyor. Paranıza şifa geliyor diyebilirim arkadaşlar. Haziran ayında. Harika iki kartla açtık. Devam edelim. Evet, alkışlanacağınız, e, güzel işler başaracağınız bir ay olacak. Niyet ettiğiniz işlerde eğer adım atarsanız, yani kendinizi sabote edip bekleme enerjisine girmezseniz, hadi ya Allah deyip yerinizden kalkarsanız burada çok güzel başarılar elde edeceksiniz ve çevrenizdeki insanlar sizi e, kutlayacaklar dedi. Bakın yine girişimler kartı. Yeni başlangıçlar, girişimler, şifa, e, başarı, takdir edilmek. Bakın girişim kartı. E, çok süper kartlar geldi arkadaşlar. Yeni yeni e, girişimleriniz olacak. İş girişimi olabilir. E, yurt dışına gidebilirsiniz. Başvurularda bulunabilirsiniz. Kabul edilebilirsiniz. Hepsi sizin için, sizin hayrınıza gelişecek e, olaylar var, niyetler var, döngüler var. Haziran ayında sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, enerjileriniz mükemmel çıktı. Şimdi tek tek bakalım. Tabii ki biliyorum aşkı çok merak ediyorsunuz. Aşk hayatınız nasıl gidecek? Neler olacak?
O çoğu Aslan Burcu yalnız ermiş enerjisine girmişsiniz. Daha çok içe dönmüşsünüz. Bir yalnızlık böyle e, sanki etrafımda şu anda kimseyi istemiyorum ya da beklediğim birisi var. Ya da aklımdaki kişiyi bekliyorum. Ya da e, işte özellikle şöyle şöyle birisi olursa kabul ederim dediğiniz. Böyle hem beklediğiniz hem kendinizde daha yalnız, daha mutlu olduğunuz, içe döndüğünüz bir dönemdesiniz diyor arkadaşlar. Peki Haziran ayı boyunca böyle mi geçecek? Bakalım nasıl olacak? Daha çok ailenizle vakit geçireceğiniz, ailenizle mutlu olacağınız, hem para hem bolluk hem sağlık. Ailenizden birilerinin rahatsızlığı varsa bu kişilerin iyileşeceği, sizin rahatsızlığınız varsa sizin iyileşeceğiniz bir Haziran ayı olacak diyor arkadaşlar. Ve böyle e, mutlu mesut bir ay geçireceksiniz dedi. Devam edelim. Asa yedilisi. Evet, para altılısı. Şimdi arkadaşlar burada özellikle üçüncü çakra çıktığı için. Bakın bu üçüncü çakra. Şöyle göstereyim. Buraya ama şifa gelmiş. Üçüncü çakra nedir? Bizim özgüvensiz olduğumuz, güç ve irade gösteremediğimiz, üçüncü çakranın konusu yani negatif konusu budur. Gösteremediğimiz her alan e, da işte hazmedemediğimiz bir şeyleri, kıskandığımız, kendimizi kıyasladığımız her şey mide çakrasındadır. Ve arkadaşlar bu mide çakrası sorunu e, hani özellikle Türkiye'de yaşayan insanların çoğunda var. Hemen hemen hepsinde var. Ben olma, yani çok aşırı derecede var. Onu söylemek istiyorum. Yoksa bütün dünyadaki insanların, yani hepimizin çakraları bir dengelenir, bir e, bozulur, tekrar dengeye gelir. Bu şekilde olur ama e, ama bunun pozitif yönü nedir? Güneşi anlatır. Güneş nedir tarotta? Aslan burcudur. Yani sizi anlatır. Daha özgüvenli, o egonuzu kontrol ettiğiniz, daha kontrol altına, sevgiyle, şefkatle kontrol altına aldığınız ve her şeyin e, olumlu yönünü düşündüğünüz, pozitif yönünüzü düşündüğünüz, kendinizdeki özellikleri açığa çıkardığınız, güç ve irade koyduğunuz e, alanımızdır. Üçüncü çakramız ve burada sizin üçüncü çakranızda arkadaşlar özellikle aşka baktığımız için şu anda bakın yanında da alma verme kartı var. E, denge kartı var. Dengeyi bozduğunuz, nerede kim size yanlışlık yaptıysa hazmedemediyseniz bu şifalanıyor arkadaşlar. Ya da güç ve irade gösteremediyseniz hangi konuda? Mesela siz hani o kişi sizi aramıyor, siz daha çok arıyorsunuz. Ya da e, sınır çizmeniz gereken yerde çizemiyorsunuz. İşte başka işiniz var, ailenizde işiniz var ama hayır diyemiyorsunuz. Bununla alakalı Haziran ayında çok güzel bir şifa geliyor arkadaşlar.
Ee, ve özellikle ruhsal bağlantınız, yani kadersel olarak e, hayatınızda olan ya da aklınızda olan işte ya da işte hazmedemediğiniz üçüncü çakranızda bloke koyan, koymasına sebep olan kişiyle alakalı ondan alacağınız bir haber var arkadaşlar. O kişiyle de dengeye geliyorsunuz dedi burası. <clears throat> Bir haber, bir konuşmanız var. Devam edelim. Şeytan, güç, para dokuzlusu. Evet, bakın burada irade göstereceğiniz, yine karşınızdaki kişi eğer narsist bir kişi ise ya da size sadece cinsel odaklı geliyorsa ya da kendi istekleriyle bencil olarak yaklaşıyorsa burada bir güç ve irade koymanız, kibarca ama bu gücü hani böyle masaya vurarak, kırıp dökerek değil de daha şefkatli ve sevecenli bir şekilde sınır koyarak e, teşekkür ederim, hayır, bu şekilde olmaz diyerek burada seçiminizi yapıp e, çok güzel bir ferah çıkıyorsunuz. Uykusuz geceleriniz son buluyor dedi. Bu kişiyi kabul etmeyin arkadaşlar. Size narsistçe gelen birisi olacak dedi Haziran ayında. Bu kişiyi kabul etmemekle çok güzel bir hayat sınavını başaracaksınız ve bu şekilde de e, resmen böyle yeniden doğmuş olacaksınız. Ama bunu yapmayan arkadaşlar da işte o karanlık geceleri, tekrardan kabuslu geceleri yaşamayı, kendini suçlamayı, karşınızdakini suçlamayı, e, özellikle mide çakranızda sorun yaşamaya devam edeceksiniz diyor. Buraya dikkat edelim. Evet, bunun haricinde arkadaşlar burada güzel bir zaferimiz var ve aynı zamanda da sizi çok sevecek. Bakın kupa altılısı kartıyla. Ee, diğer tarotta da böyle size güzel bir kupa uzatır. Kupa ne demek? Aşk demek, sevgi demek, hediye demek. Size hediye uzatan birisiyle ya da hani bu kişiye siz hayır deyip sınır çizeceksiniz. Bu kişi de olabilir. Size tekrardan toparlanıp adım atacak olabilir. Ya da e, bu kişinin haricinde sizi gerçekten seven, gerçekten sizin size ilgi duyan e, ve sizin lehinize düşünen, yani size sevdiği için, kendisi için değil, çünkü burada bir bencillik, kendisi için gelen birisi vardı. Burada sizin için gelen kişiyle bakın Kılıç Prensi yeni sayfalar açmaktır. Yeni bir sayfa açacaksınız dedi. Ve burada çok güçlü bir şekilde e, bu ilişkiye başlayacaksınız ya da devam edeceksiniz. Anlattıklarım bütün ilişki tiplerine uygun arkadaşlar. Eşiniz de olabilir bakın.
E, eşiniz size bencil adımlar atabilir, narsist adımlar atabilir. Ama orada güç ve irade koyarsanız, onun yanlış olduğunu söylerseniz o zaman düzelip de size gelecek olabilir. Lütfen kendinize göre alın. Ya da bu kişi geçmişten olabilir. Geçmişte size böyle davranmış bir eski sevgili olabilir ama şimdi düzelip gelecek olabilir. Ya da başka birisi gelecek olabilir. Ama her halükarda özellikle e, Haziran'ın sekizinden sonra, çünkü hep sekizli kartlar var, sekizinden sonra siz yalnızlık enerjisinden çıkıyorsunuz ve hayatınıza gerçekten kabul edeceğiniz ve seninle bir ilişki yaşamaya değer, seninle özelimi paylaşmaya değer diyeceğiniz bir kişi hayatınıza giriyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Mutluluklar <laughs> diliyorum hepinize. Lütfen yorumlara e, olunca yazın. Ve sürekli dinleyin ki arkadaşlar, şimdi Haziran'ın başı ya. Hani söylediklerimi unutabilirsiniz. Haziran'ın ortasında bir daha dinleyin. <clears throat> Bir de içimden geldi. Bir sosyal çevrenize bakmak istedim. Uyarı varsa uyarılarımı yapmak istedim. Şimdi sosyal çevrenizden ya da akrabalarınızdan yurt dışında olan birisi varsa bu kişiden para alacaksınız arkadaşlar. Bu kişi size para gönderecek ya da bir hediye gönderecek, bilmiyorum. Genelde yurt dışındakiler para gönderiyor ama e, hediye gönderecek olabilir ya da sizin yanınıza gelecek olabilir. Sizi arayacak olabilir. Böyle bir bağlantınız var. Ya da yurt dışı değilse uzak bir şehirden arkadaşlar. Yani sizin menfaatiniz olacak, sizin iyiliğiniz için e, siz, e, sizi seven birilerinin sizi araması, sorması ya da size bir takım hediyeler, paralar göndermesi mevcut. Ve arkadaş çevrenizden herhangi bir şey var mı? Evet, burada bir çift var arkadaşlar. Para kralı ve para kraliçesi bu çiftin yine size yardımcı olacağını, bu kişilerden güç alacağınızı söylüyor. Ee, bunlar bir çift olmayabilir. Anne oğul olabilir. Baba kız olabilir. Ya da nişanlı olabilirler şu anda. Ya da karı koca olabilir. Ya da arkadaş da olabilirler, fark etmez. Ama ikisinin de durumunun iyi olduğunu, maddi olarak iyi durumda olduklarını ve e, size güç, yani manevi güç vereceklerini söyledim. Niyeyse yani böyle bir enerji geldi şu an, bir sosyal hayatınıza bakmak istedim. <clears throat> Evet. İş ve kariyere bakalım. Bakın başlangıç, size çok fazla başlangıç var. Sihirbaz kartı. Bakın bir numara. Başlangıç demektir ve bütün koşullar oluşmuştur. Sadece bir adım kalmıştır. O adımı da sistem sizin atmanızı bekler. Hani kimse gelip sizi evden sedyeyle ya da <laughs> vinçle kaldırıp işe taşıyamayacağı için e, ya da yeni bir kursa, yeni bir okula başlatamayacağı için sizin birazcık totonuzu kaldırıp gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve bunu da E, çoğunuzun yapacağını araba kartıyla yolunuza dengeli ve hızlı bir şekilde hedefinize doğru ilerleyeceğinizi ve bu hedefinizde yükseleceğinizi görüyorum arkadaşlar. Bakın yine yeni sayfalar açmak hayatınızda ee, ve imparatora kadar çıkmak arkadaşlar. İş ve kariyer hayatınızda patron sizsiniz. Yeni bir iş yeri açabilirsiniz ya da bulunduğunuz alanda, bulunduğunuz departmanda söz sahibi olabilirsiniz. Ya da kendi hayatınızı yönetmeni e, olabilirsiniz bu konuda bazı bir takım çalışmalar yapıp. Ama burada imparator özellikle Koç burcunu anlattığı için Koç burcu gibi gayet girişken, iş odaklı, başarı odaklı ve e, zaten imparatordur, direkt patrondur, yani en üstteki kişidir. Bu enerjiye geleceğinizi ve bunun da size başarı ve zaferler getireceğinizi söylüyor arkadaşlar. İş ve kariyer mükemmel. Peki şunları şöyle alalım. Paraya bakalım. Size gerçi birçok para çıkmıştı ama harika. Evet, parada aşk çıktı. Aşk hayatınız biraz para durumunuzu etkilemiş olabilir arkadaşlar. Ama burada da bir denge var. Yani burada bir düzelme var. Ee, gelir ve gider dengenizin de bu ay tutacağını, e, varsa ödemelerinizi kolaylıkla yapacağınızı, ki hepimizin tabii ki ödemeleri var. Ee, varsa ama hani ekstra borçlarınız ya da ekstra ödemeleriniz, bunları da kolaylıkla yapacağınızı ve en az sekiz yerden size para geleceğini, en az, hani bu kart en az olanı söyler ve para konusunda büyük zaferler kazanacağınızı, büyük başarılar elde edeceğinizi ve yine burada da bakın Asa Kralı İmparatorla aynı enerjidir. Güçlü, kararlı bir şekilde bazı para kazanmak için bazı durumlara adım e, atacağınızı ve bunun da zaferle sonuçlanacağını, yani başarıyla sonuçlanacağını söyleyebilirim. Yine para konusunda arkadaşlar size hep aileyle bir para çıkıyor. Ee, kim kazanıyorsa ortak bir şekilde zenginlik var. Hem işte siz kazanabilirsiniz, hem babanız kazanabilir, ortaya koyabilirsiniz. Eşiniz kazanabilir, çocuklarınız kazanabilir. Ee, ya da bayramda hani gelecek olan paralarda çok demiştik. Bayramda da güzel paralar toplayabilirsiniz. Bilmiyorum artık ikramiye maaş alabilirsiniz. Büyüklerinizden bir takım gelirler elde edebilirsiniz. Burada sadece siz değil, ailenizle, bu ikinci defa çıktı çünkü. Para konusunda bu ay çok rahat edeceğiniz bir ay olduğunu söyledi arkadaşlar. Evet, sağlığa bakalım.
Şöyle altlardan almamıştık. Sağlıkta biraz sabretmeniz gereken, beklemeniz gereken durumlar var. Üzücü bir haber almış olabilirsiniz. Kendi sağlığınız ya da sevdiğiniz birinin sağlığıyla alakalı. Ama burada ee, bir doktor yardım edecek arkadaşlar. Zayıf, uzun boylu bir doktorun size yardımı olacak ve bunun neticesinde de çok olumlu haberler alacaksınız dedi. Ve en sonunda da evet, İmparatoriçe zaten iyi sağlık demektir. Ee, tamamıyla siz ya da sevdiğiniz bir kişi tamamıyla sağlığına kavuşacak arkadaşlar. Ama yine de hani İmparatoriçe burada hamile olduğu için büyümekte olan, yani bekleme süresi var. E, çünkü doğum hani bir bekleme süresi olduğu için burada siz ya da sevdiğiniz birileri bir bekleme sürecinde ya da bir ufak bir tedavi, hani birkaç aylık bir tedavi sürecine girebilirsiniz. Bu da beklemenizi gerektirebilir. Peki bir tane tavsiye alalım. Kıtlık bilincinin başarını sınırlamasına izin verme dedi. Harika bir kart bence. Bir daha okuyorum. Kıtlık bilincinin başarını sınırlamasına izin verme. Bakın dışarıdan şu anda köpek havlıyor. Tabii ki bunlar hep senkronize geliyor. Eğer sizi böyle şu an bir farkındalık yaratmak için konuşuyorum. Ee, sürekli sizi negatif kodlayan birileri varsa, işte paran yetmez, o kadar harcama yapma, işte oraya verme, ne bileyim kendini düşün gibi ya da işte yet yetmeyecek sana, şunu yap bunu yap gibi, lütfen bunları iptal edin. Bu kişileri konuşturmayın arkadaşlar. Ve dedi ki başkalarına yardım ederken kendi ihtiyaçlarını karşılamayı hatırla dedi. Belki gerçekten eliniz çok açık, alma verme dengesini tutturamıyor olabilirsiniz. Ee, birazcık da kendinize dönün arkadaşlar. Bu ay birazcık kendinize harcama yapın. Zihnini susturduğunda ruhun konuşacak dedi. Böyle bir tavsiye geldi. O kapalı kapının diğer tarafında ne olabileceği üzerine çok da düşünme dedi. Eğer bir kapı kapandıysa arkadaşlar size bunu sorgulamayın. Zaten o cevaplar bir süre sonra size geliyor, birkaç ay sonra ya da birkaç yıl sonra. Ha bu yüzden miymiş ya, bu yüzden mi üzülmüşüm, aslında hayırlısı olmuş, benim için daha iyisi olmuş diyorsunuz. Her zaman bunu bu, bu denir arkadaşlar. Yani her zaman eğer bir kapı kapandıysa onun sizin için hayırsız olduğunu muhakkak bir zaman sonra görürsünüz. Nefes al, evren her şeyle ilgileniyor dedi. Ve son olarak kötü dediğin şeyin içindeki iyiyi gör, acılarındaki hiçbir şey anlamsız değil dedi. Evet.
Meleklerden mesaj alalım. Ee, bu kart arkadaşlar diyor ki sevgiyi kabul et diyor. Yani sevgiyi kabul edememek gibi bir e, şu anda duygu içerisine giriyor olabilirsiniz. Ee, daha sevildiğinizi çok hissetmiyor olabilirsiniz, anlamıyor olabilirsiniz. Bu illa aşk anlamında değil. Hani arkadaş sevgisi de olabilir. Ama hani sen sevmeye değersin diyor. Sevildiğini hisset diyor. E, kontrol kartı, kontrolü bırak, her şey yolunda zaten diyor. Burada da çıkmıştı. Evren her şeyle ilgileniyor kartı çıkmıştı. Evet, burada diyor ki hayatında bazı insanları temizleyeceksin diyor. E, çıkması gerekenler çıkacaktır tabii ki. Kırmızı işaretlere dikkat et diyor. Yani bazı işte bakın biraz önce de çıkmıştı. E, narsist durumlar varsa hani görmezden gelmeyin yani. Ya bir şey olmaz falan demeyin. İşte buna dikkat edin arkadaşlar. Ya bir takım kişiler sizi defalarca defalarca üzüyor, aynı hareketi yapıyorlarsa buna lütfen dikkat edin. Wedding, düğün çıktı. Ee, nişanlanabilir, sözlenebilirsiniz. Düğününüz olabilir. Bazen arkadaşlar yazıyorlar. Evet abla nasıl bildin, iki hafta sonra düğünüm var falan diyor mesela. Ben çok şaşırıyorum. Ee, ya da birinin düğününe gidebilirsiniz arkadaşlar. Ya da yakınınız evlenebilir. Evet, tüm dünyayı arkana alıp huzurlu bir yere gitmek. Böyle bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Bu bir tatil olabilir. Ee, ya da bir yere gitmeseniz bile bulunduğunuz yerde e, birazcık içinize dönebilirsiniz. Sizinkiler de böyle çıktı sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Lütfen abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hatta e, yorumlarımızı, videolarımızı lütfen paylaşın. Siz ne kadar başkalarına destek verirseniz sistem de size o kadar çok destek verir. Sosyal medyanızda paylaşın. Arkadaşlarınız arasında paylaşın. Ee, umarım yardımcı olabilmişimdir bu arada. Umarım sorularınıza cevap bulabilmişimdir. Umarım her şeyin en iyisini ve en güzelini yaşarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.